Çocuğa sorumluluk duygusu nasıl verileceğiz, verilecek dendiğinde enerjimizi oraya teksif ederek yola çıktığımızda istediğimiz sonuca gidemeyebiliriz. Nasıl? Çünkü hayat bir bütün. Biz hayatımızın içinde sorumluluk duygusunu, onun hal dilini yaşamazsak çocuklarımıza eğitim olarak verme şansımız olmaz. Önce benim sorumluluk konusunda e, bilincimin yerleşmesi lazım ve hiç farkına varmadan o davranışın aile bireylerine yansıması lazım. Hani hal ve kal diye söylenir ya, dilinde istediğin kadar yalan söyleme evladım, yalan çok kötüdür evladım, yalan ve iman bir, bir insanda bulunmaz evladım de. Ama e, eve geldiğinde bugün nereye gittin diye soran eşine, ayo hep evdeydim. Ondan sonra anne hani sen bugün dışarı anneannemlere gittin ya veya işte filanca babamın gitmeni istemediği yere gittin ya. Sen şimdi söyleme çünkü onu söylersen bu kadar net hiçbirimizin evinde olduğunu düşünmüyorum. Ama bazen hiç farkına varmadan hayatın içinde söylediklerimizle yaptıklarımızın arası da farklılıklar olduğunda istediğiniz kadar özel manada e, eğitmeye çalışın olmuyor. Eğer çocuklarımızın sorumluluk sahibi bireyler olmasını istiyorsak bizim sorumluluk şuurunu dilimizle değil halimizle yaşayan e, insanlar olmamız lazım. Bunun için de ne yapmak lazım? Mesela sorumluluklarım o kadar ağır geldi ki e, dertliyim ve hep bu derdi terennüm ediyorum. Ama bunu e, mananın, güzelliklerin derdi olarak değil de şikayetin e, lisanıyla terennüm ediyorum. Ben çok sorumluluk sahibi bir insanım. Dini, iman ve İslam konusunda her türlü çileye katlandım. Görüyor musun beni ne hale getirdiler? Evimizden, gurbetimizden ayrı kaldık. Sorumsuz insanlara hiçbir şey olmadı ve biz sorumluluk taşıyan insanlar bu mağduriyeti yaşıyoruz. Bunu evde tekrar ettiğim e, sürece, bunu her yönüyle tekrar ettiğim, nasıl mesela sabahları mutsuz bir yüzle uyandığımda, günaydın, nasılsınız demek yerine günaydın, işte elin gurbetinde geldik yine, bir gün daha başlıyor. Ama elhamdülillah biz doğru saftayız. Bu çok önemli bir şey elhamdülillah. İyi ki bu taraftayız. Ama işte bak mesleğim bile yok. Ama gördün mü dilim bile yok. İşte bu demek istediğimi siz anladınız. Hani belki çok da fazla böyle uzatmak doğru değil.
Evet.
Ne yapalım o zaman? Biz kendimize ve çocuklarımıza e, sorumluluk şuurunu kendimize kuvvetlendirmek, çocuklarımıza aşılamak istiyorsak öncelikle biz kendimizle barışık olmak durumundayız.
Ve yollandığımız yerlere cebri hicretler yaptık. Dertliyim ve buralardayım. Nasıl oldu da biz bu e, duruma düşürüldük? İşte bize gadrettiler türküleri çağırmak yerine Cenab-ı Allah beni kendi yolunda istihdam etmek istiyordu. E, fakat öğretmen değildim. Hocamın takkesinden tayin için e, tayin yerimi seçemedim. Mesleğimi oralarda yapamayacağım için nefsim beni de çok bırakmak istemiyordu. Veya hayata ait bir takım konfor alanlarım vardı. Onlardan vazgeçemiyordum. Ama Cenab-ı Allah beni, bizi öyle sevdi ki dedi ki ey kulum ben sana bu hicreti yaşatacağım. Ben seni kendi kulum olarak, kendi ev, emanetim olarak istihdam etmek istiyorum ondan sonra.
Evet.
Bu yüzden ben seni oralara yollayacağım. Çocuklar biz buralara geldik çünkü Allah bizi seviyor ve bizi kendi sultanlığında istihdam etti. Kendi sultanlığında bize vazife verdi.
Evet, çok güzel.
O halde şikayet etmek değil, ne kadar değerli olduğumuzu hissetmemiz lazım. Ama anne dilimiz yok. Olsun. Biliyorsunuz bir dil öğrenmek insanı Alzheimer'dan koruyan bir konudur.
Hmm.
Bunamadan, nörolojik hastalıklardan koruyan bir konudur. Cenab-ı Allah dedi ki eğer bu kulum böyle gidecek olursa düşünce kapasitesi bozulacak, e, hayata ait bir takım sıkıntılar yaşayacak. Ben ona e, cebri bir tedavi başlayayım, dilini öğrensin, muhakemesi gelişsin. Yani yine nazarımızı farklı tarafa çevirerek sabahleyin kalktığımızda günaydın çocuklar nasılsınız?
Evet.
Elhamdülillah yeni bir güne başlıyoruz. Anne gurbetteyiz. Yavrum bütün yeryüzü değil bütün kainat Allah'ın mülkü. Biz Allah'tan uzak kaldığımız zaman gurbetteyiz. Hani var ya hadisi şerifte de yeryüzü ümmetime mescit kılındı.
Çok güzel. Evet.
Şimdi her taraf mescitse o zaman biz nasıl kendimizi gurbette hissedebiliriz? Biliyor musunuz bütün buraların mülkünün sahibi de yine Allah Celle Celaluhu. O zaman biz gurbette değiliz, eziyette değiliz, yoksunlukta değiliz. Bize verdiği melekelerin inkişafı için, bunu dilden tutun, insan, farklı insanlarla muhatabiyete kadar inkişafı için Cenab-ı Allah'ın adeta bir ekstra insanlara sunduğu eğitim kursundayız. Şimdi bu bakış açısıyla bakıyorum.